Kenara aldım. İkinci ilmeğim bu şekilde. Şimdi ben şişlerimi genellikle çalışırken şu şekilde kullanıyorum. Bazı arkadaşlarım bu şekilde kullanabilirler. Şu şekilde kullanabilirler. Burada önemli olan sizin ilmeğinizin yönü. İlmeğinizin yönüne bakacaksınız. Hemen şu şekilde bakın alıyorum. İlmeğin yönü benden tarafta oluyor. Bunu sağ şişime aktardıktan sonra sol şişime şu şekilde konumlandırıyorum. Şu şekilde bakın. Tekrardan alıyorum. Normal ilmeğim hangi yönde olursa olsun hiç fark etmiyor. Kenar ilmeğini alıyorum. Buradan aldığım ilmeği şu şekilde bakacak ve bunu sağ şişime aldıktan sonra sol şişimde şu şekilde konumlandırıyorum. Bu şekilde konumlandırdıktan hemen sonra bakın. Sol şişimin üstünde iki tane ilmek olmuş gibi gözüküyor. Bu ilmeği buradan alıyorum, ördüm. İlmeğin tek kanadını alıyorum, atıyorum. İkinci kanadını tekrardan örüyorum. Böylece bakın hiç boşluk olmadan bir ilmek atmış oluyorum.